Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Forza Horizon beşte Hyundai Ioniq altıyı inceleyeceğiz. Oyuna yeni eklenen bu elektrikli araç görüntüsü bir değişik. Gidişi bir değişik. Hani bilmiyorum. Sesi de yok zaten, hani marş basıyoruz da. Bu. <laughs> Yani bu ara çok güzel elektrikli araçlar geldi ama ne bileyim bir değişik yani. Aracın şuradan hemen bir teknik özelliklerine bakalım. üç yüz yirmi bir beygir, altı yüz beş Newton metre torka sahip, elektrikli olduğu için iki ton, yani iki bin kilo. Çok değişik bir araba. Bir bakalım ne kadar gidecek. Nasıl gidiyor, nasıl ne yapıyor. Sıfır yüzü güzel gibi gözüküyor ama. Sen yüz, yüz dedi bile ama çok gitmeyecek gibi sanki ya. Ioniq altı da bu sezonun seri ödülüydü. dört sezonda toplam seksen puan kazanırsanız, yani dört mevsimde toplam seksen puan yaparsanız bu aracı size ücretsiz olarak hediye ediyorlardı. Ve aldık. Evet. Sanırım şu an top speed'e iki yüz beş. <laughs> İçine bakalım bari. Ready diyor. Neye ready'sin? Acaba bunun da mı launch control modu falan var ki? Abi içi çok değişik. Bomboş araba ya. Hyundai ya. Lan ne güzel Hyundai'ler var. Onları getirinsene ya. Oo, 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 elektrikli drift. O ready neyin ready'si hala anlamadım. Oğlum arabanın Bluetooth'u olur mu ya? Hyundai CarPlay. Sessiz mod, daha ne kadar sessiz olacaksa. Harita, navigasyon. <laughs> Oradaki şeylere bakıyorum ben şu an, ekranı inceliyorum da. Video menü. Hyundai ne? CarPlay'miş o. Ha, içeriden konuşma da varmış bunda, Tesla gibi. Aracın top speed'i iki yüz beş, o da yokuş aşağı gidiyorduk diye normalde iki yüz iki. Şimdi şöyle bir aracın bir dışına bir bakalım. Arkası böyle. Yandan çok güzel bir araba. <laughs> Önden birazcık kaplumbağaya benziyor. Biraz da yerden yüksek. Şimdi bu araç hiç modifiye etmeden şöyle gelip şuradan birazcık hızını arttırabiliyoruz.
Şuralara falan geldiğimizde bir üç yüz, üç yüz iki. Başka hiçbir ayar yapamıyoruz zaten. Kalkışımız çok daha berbat olacak da şu neyin redisi? Yani o yüzden aracı biraz kaldırmakta <laughs> güçlük yaşayacağız. Şu an sıfır yüz üç iş günü falan. Ulan bir önceki videoda gelseydin Lambocu. Seni bir delseydim de bir akıllansaydın. Abi şu ses sadece kötü elektriklilerden çıkıyor. Bak ben bunun kanaatini getirdim. Nerede kötü bir elektrikli araba varsa şöyle bir ses çıkıyor. Abi <laughs> çok kötü ya. Bir sonraki şeyin festival dönüşünden dönelim de şunu bir modifiye edelim. Gerçi ne kadar güzel bir araba <laughs> olacak bilmiyorum ama. Bu araç Türkiye'de en full paketi, yani bu haliyle iki nokta dokuz milyon T L'ye satılıyor. üç milyon diyebiliriz. üç milyon T L'lik bir araç görüyorsunuz. Muhtemelen yurt dışında bu otuz beş bin dolar falandır yani. Avrupa, pardon, otuz beş bin euro falandır Avrupa'da. Çünkü para edecek bir araba değil şu. Bizde üç milyon. Yani şu araba Avrupa'da elli bin euroysa bu arabayı alan olmaz. Yani sadece Hyundai fanları alır. Elektrikli Hyundai fanlar. Bu ne oğlum? Otobana bitirdik, hala üç yüz diyemedi araba. Modifiye edince inşallah güzel bir şeye dönüşür yani. Freni de yok. Sese bir bak ya. Forklift gibi, elektrikli forklift gibi ses çıkıyor arabadan. Ya abi şu, şunu yapmayın kendinize ya. Gidin benzinliğe binin ya. Çatır çutur ya. Ata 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 desin arabaya. Bak alkışlamadılar bile. <laughs> Tövbe estağfurullah, elektrikli araba psikolojimi bozuyor. Şuradan girdik. doksan altı beygir veriyor. Yapalım. Modifiye edelim. Hiçbir şey yapamayacağız zaten. Fren takalım da araba dursun. Yarış tipi yaylarla biraz alçalttık ya, böyle arabalar benim sinirlerimi bozuyor ya. İyi beş yüz kilo azalttık. bin altı yüz kiloya düştü. Yarış tipi diferansiyelimizi de takalım. Lastik abi, lastik ya.
En kalın lastikleri de takalım da araba gitmesin. Jantlarına dokunmayacağım. Görüntüsünü bozmayı sevmiyorum. İşte de muhtemelen sadece Forza'nın şeyleri vardır. Hiç gerek yok. Bu kadar. <laughs> Çok hızlı bir modifiye. üç yüz yirmi bir beygirden dört yüz on yedi beygire çıkarttık arabayı. Ya ben bunu A sınıfında tutmak istiyorum. Bir şeyler değiştireceğim ya. Lastikten değil de neyden oynayabiliriz? Şunlar o kadar etkiliyor mu? Yo. Tamam, arkaları kalınlaştırsak yeter bize. Ya bir şeyler yaparak ben bunun şeyini düşürmek istiyorum. Şunu spor yapsak olmuyor. Abi bizim yapamayız bunu ya. Fren koymasak. Spor fren koyalım. A sınıfında bırakalım. Hala beygirden bir kaybımız yok. Gidişten bir kaybımız yok. Zaten frenleri kötüydü, birazcık iyileştirdik sadece. Şuraya geldiğimizde üç yüz otuz sekiz ile karşılaştık. Arabanın verebileceği bize en fazla hız <clears throat> üç yüz otuz sekiz nokta dokuz kilometre. Hadi üç yüz otuz dokuz diyelim. E kendi ayarımızı da bir yapalım. Çok bir şey fark etmiyorsa arabayı pısacağım. bir kilometre fark etti sadece. Gerek yok abi. sıfır yüzümüz üç nokta üç saniye, üç nokta, ha, üç buçuk saniyede. Güzel oldu bakalım hani. Pek hoşlaşmadım gibi sanki. Şu Forza'ya artık Hyundai gelecekse güzel Hyundai'ler var abi, onları getirsinler. Oğlum ses gene değişmedi ya. Hyundai diye pek üstüne düşmemişler sanırım. Oo, içerideki sese bir bak, iğrenç. Dışarıdan sürelim daha da iğrenç olsun. Şu arabaya para verilmez abi gerçekten. Yani oyunda satsınlar bunu. elli bin C R'ye satsınlar, oyunda almam. İnan almam. Ya da alırsam da öyle dursun diye alırım. üç yüz on üç. Ha bak böyle geçecek. Sollama böyle yapılır. Böyle iyi diye sollama mı yapılır?
You've just been challenged to a head-to-head.
üç yüz kırk, üç yüz kırk bir dedi en fazla. Püh, lan yavaşlamadı. üç yüz otuz dokuz. Ha, gerçi zaten top speed üç yüz otuz dokuzdu, <laughs> doğru ya. Bakalım üç yüz kırkla burayı dönebileceğiz mi? Döner herhalde ya, o kadar da değildir. Ama şu ağzına sıçtımın arabası orada olmasaydı çok daha iyiydi. Kırıp da arabayı savurmak istemedim. Zaten yolda pek duran bir şey değil. Baksana. Kötü elektrik sesiyle gidelim abi. Ay gerçekten bir tuhaf oldum ya. Lan elektrikli yapıyorsanız bari güzel bir şey yapın. altı yüz yedi yüz beygirlik de. Hani bir işe yarasın yani. Azıcık gitsin araba, elektrikli yapıyorsunuz. Elektrikte beygir kazancı o kadar masraflı bir olay değil. İki tane mıknatıs değiştiriyorsun, bitti. Bir de voltaj arttırıyorsun, tamam işte. Ama hiçbir şey yapmadan voltaj arttırsan gene beygir arttırıyorsun, yapmıyorlar ya. Neden? Çünkü bataryayı kötü koyuyorlar. üç yüz kilometre menzili var arabanın. Eve gitmeyeceğim abi, evin oraya şey yapmış. Horizon nedir o? Arcade midir ne şeysi artık. Şuralarda bir yerlerde bir bahçe, garaj. Şuranın garajı mı var sanki şurada? Bakıyoruz arabayı sağa sola ya. Şu viranenin yanında şu viran arabayı durduralım da bitirelim abi. Tekrar bir dışına bakarsak şöyle şu şekil. İşte yakışmadı ya. Şunu şuradan çıkart abi. Bari şöyle yolda dursun. Lan yola bile yakışmayan bir araba olur mu be? Sevmedim, gerçekten sevmedim. Yoksa bu kadar kötü yorum yapmam. Aracımız bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.